Ekrem yine Ekrem, ekmeğe göz diken Ekrem. Ekremciler bize akıl veriyorlardı, elektrik zamlanmasın. Ekrem de halk ekmek için zam yapmasın. Son süreçte, elektrik zamlandı mı ki, halk ekmeği dün 8 TL'ye fiyatını çıkardı. Daha vahimini söyleyeyim, tarihte ne zaman, fırında satılan ekmeğin, sadece %20 ucuzuna halk ekmek fiyatı belirlendi, şöyle eşeleyin fırında, 10 Türk Lirası olan ekmek Ekrem'in belediye iştirakinde, 8 Türk Lirası AK Partili belediye döneminde gösterin. Milli görüş çizgisinde bir başkanın yönetiminde, piyasada satılan ekmeğin sadece %20 ucuzuna ekmeğin satıldığını gösterin, piyasadaki fiyatın %30, %35, %40 ucuzuna satılırdı, halk ekmek, şimdi, %20'ye kadar indik, hani bazı marketler bile 8 TL'den ekmek satıyor da. O tartışmaya hiç girmiyorum, sonra bakıyoruz, bu Ekrem, 1 milyon aileye et bağışında aracılık ettik, diyor, keşke, 1 milyon aileye o bahsettiğiniz kurban eti bağışında aracılık etmeseydiniz de, vatandaşın ekmeğine göz dikmeseydiniz, bir yandan 1 milyon ailenin evine et girmiş oldu, diyorsunuz, diğer taraftan, haydi 16 milyon demeyelim. İstanbulluların tamamı halk ekmek tüketmiyor. Ama en azından İstanbul'un yarısının evinden ekmeği alıp götürüyorsunuz. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında halk ekmek 3 TL'den 5 TL'ye çıkarılmış iken şimdi tam da asgari ücret ile ilgili bir düzenlemede yapılma ihtimali var iken erken kalkıp Temmuz ayından önce bir zam daha yapıldı. Temmuz ayında asgari ücrete zam gelirse bir de onun için halkın ekmeğine zam yapacaklar, sonra da dönüp ne yapalım, asgari ücrete zam geldi, yansıtmayalım mı, diye pişkin pişkin soracaklar. Ekrem İmamoğlu'nun A'sından Z'sine her şeyi şov, şu kurban bağışına da takıldım, doğrusu, açıklaması tam olarak şöyle. 110 milyon liralık bir kapasiteye uğraştık ve inşallah 2 gün daha devam edecek olan bağışlarımızda dileğimiz bu sene 1 milyon İstanbulluya sizlerin sayesinde et ulaştırmak. Bu güzel ve manevi hazla birlikte sizlerin bayramını da tebrik ediyorum. 110 milyon liralık bağış toplandığına ve 1 milyon aileye bu paylaştırılacağına göre, bölün 110 milyonu 1 milyona ne çıkar? 110 yani, aile başına 110 TL'lik bir et girişinden bahsediyor Ekrem Bey. 110 TL'lik et girişi için bu kadar tantana yapan Ekrem, diğer taraftan halk ekmek için yaptığı zam sayesinde, 35 ekmekten aradaki farkı bir çırpıda çıkarmış oluyor. Neresinden baksanız şov, dedim, neresinden baksanız, hayatı palavra bir şovmen.
2019 seçimleri öncesinde, tarım ürünlerimizi Silivri'den alarak, Çatalca'dan alarak, İstanbul içindeki çiftçimize de destek vermiş olacağız, diyordu, halka dağıtmayı vaat etti. Sütü, Silivri ve Çatalca'dan temin edeceğini söylüyordu, şimdi kurban bağışı organizasyonunun nerede yapıldığına baktım, o da ne kesimde din görevlisi olarak konuşturdukları, Kemalpaşa İlçe Müftülüğü'nden bir İmam Hatip, noter, İzmir 36. Noteri. Hani Silivri ve Çatalca'daki çiftçilerimize, hayvancılıkla uğraşan insanlarımıza destek olsun diye tüm organizasyonları il içinden yapacaktınız, İzmir'de ne işiniz var, İzmir'de ne işiniz var ki 9 saatlik mesafeye gidip orada kurbanları kesiyorsunuz. Etleri oradan getirip İstanbul'da dağıtacaksınız, ben sorarken bir yandan da cevap geliyor, İzmir'de Serkan Babalık isimli bir et kombinası işi yapan CHP'li varmış, ona para kazandırmak gerekiyormuş, Ekrem Bey de onun için Silivri'de, Çatalca'da daha militanını bulamadım, İzmir'deki Serkan Babalık ile bu işi organize edelim kararını verdik, diyerek. İhale falan hak getire, Efkar Et kombinesinde, Serkan Babalık'a iş teslim edilmiş, kesiyorlar, bir KG'lik konserve kutularına koyup 1 milyon aileye et ulaştırıyorlar, kendi iddiaları bu ama sorarsanız, biz yardımları hep gizli yapıyoruz, diyorlar, siz gizli yapıyorsunuz, evet gizli, ihaleyi gizli. Organizeyi gizli. Para toplamayı gizli, balya balya dolarları götürmeyi gizli, deste deste avroları çantalarla taşımayı gizli, ihale alanlardan bağışları gizli ama dağıttık, kafkaflı anlatımlarını abartı abartı yapıyorsunuz, bu yazımın da altına, eminim siz yazıyorsunuz, Ekrem büyüyor, eleştirileri gelecek, kimse algı yapmasın, yenilen haltları yazacağız, halk ekmek. Tarihinde hiç olmadık şekilde, bakkaldaki fiyatının %80'ine satılıyorsa, biz bunu yazacağız. İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik, yalanları ile halkı aldatanların foyalarını gün yüzüne çıkaracağız. İspark nasıl zarar eder? Vatandaşın evinin önünden para alıyorsun. Bir de zarar mı ediyorsun derken, başkanlık koltuğuna oturmasının üzerinden geçen zaman diliminde, aynı Ekrem, Ispark'a zam üstüne zam yapmış ise, bizim görevimiz bu gerçeği yazmak, biz yalan mı yazıyoruz ki, yazdıklarımızdan dolayı Ekrem'in oyu artsın, biz kimseye iftira atmıyoruz ki, haksızlığa uğradım, diyerek, mağduru oynayıp, seçmenin teveccühünü kazansın. Ekrem'in seçimi kazanmasının arkasındaki hesap da meydanda, alın CHP'nin oyunu, ekleyin, PKK'yı terör örgütü olarak görmeyen HDP'lilerin oyunu ona da ilave edin, milliyetçi geçinen İYİ Partililerin PKK'nın uzantısı parti ile birlikte iş tutarak Ekrem'i desteklemelerindeki absürtlüğü, onlara bir de, 2019'da İstanbul'da 200 bin oyu olan Saadet'in, şimdi 35 bin oya inen seçmenini ekleyin, Ekrem'in seçimi nasıl kazandığını görün, hangi ortaklıklarla kazandığını görün.
Bizim üzerimize düşen, yanlışı yazmak, birileri, bu yanlışa rağmen, yanlışı yapanlara oy veriyorsa, hatada, vebal de onların üzerindedir. 110 TL'lik et dağıtımını devasa bir olay gibi gösterenler, 250 gram eti bir aileye reva görenler, buyursunlar istedikleri yorumu yapsınlar, biz gerçeği haykırmaktan asla vazgeçmeyeceğiz.